Türkiye'nin en önemli dalış turizmi merkezlerinden Kaş'ta, dalış turizmine katkı için 2017 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nden temin edilen tank 6 metre derinliğe batırılmıştı. Su altında 45 tonluk tankın olduğu limanda 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 99. yıl dönümü nedeniyle özel bir dalış yapıldı.
Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdu. En büyük bayramdır.
Sualtı görüntü yönetmeni Tahsin Ceylan ve bir dalış merkezi ekibince yapılan dalışla 45 tonluk tankın etrafında 15 dalgıç 6 metre boyunda 4 metre eninde Türk bayrağıyla dev Atatürk posteri açarak muhteşem bir görüntü oluşturdu. Dalış sırasında tank batağındaki özel kutlamaya Kızıldeniz göçmeni dikenli zehirli bir tür olan iki aslan balığıyla diğer balık türleri de eşlik etti.